Evet arkadaşlar, merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu ne ya? Kuzey Baba Pro mu öldü? Kuzey Poyraz ölmüş. Evet, ölü bulunmakta galiba. Neyse. Bu videoyu geçelim. Bu video PvP videosu. Evet, PvP yap. Evet, artık PvP yapacaksınız sizler. Evet, herkese malzemelerini veriyorum. Herkese bir tane demir set. Herkese şöyle demir setini verelim herkese. Evet, ilk setimizi verdik. Buna da verelim şuna set. Evet. 3 2 1. Lan Los Pierre diye bir oyuncu ayrıldı. Bakalım abone olmuş mu? Abone olmadıysa onu videoya çıkartmayacağım. Bakalım olmuş mu abone? Abone oldum demişti, olmamış. Vay vay çakallara bak. Videoda oynamak istiyorsunuz he? Gelin bakalım, siz bunların hesabını ödettiniz. Size bence iyi bir ceza almanız lazım sizin. Biz halsizler. Bir de abone olmuyorlar, videoma çıkıyorlar. Gelin lan buraya, işinizi bitireceğim sizin. Benim gücümü kan damarlarımda hissedeceksiniz. Şimdi hepinizi buraya kilitleyeyim de görün siz. Aklınız başınıza gelsin. Bir de abone olmuyorlar. Bir de geliyorlar. Abone olmuyorlar bir de ya. Bunu hak ettiniz siz. Siz burada bedavaya mı oynayacaksınız? Burada.
Gelin buraya. Bak bak, bedavaya oynamayız. Gelin buraya, bedavaya abone olmadan bu kanala abone olmadığınız için burayı TNT ile patlattım sizi. Abone değilsiniz. Kuzey de abone mi? Kuzey abone doğru ama diğerleri abone bile değil. Mete Kanza abone ama Kuzey Poyraz abone. Diğer kişiler sahte. Bakın bunları engelleyin, şikayet edin. Bunlar en sevmediğim kişiler oldu. Abone olmuyorlar bir kere. Üstelik boşa. Bak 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 bak, Kuzey Poyraz'a bak. Abone olmuş ama iyi ifadeleri öğrenmişsiniz. Sizsiniz kendiniz. Evet, şimdi onlar bir tuzaklı bir de sürprizli sandığımız var. Evet. Şimdi herkesi buraya yönlendireceğim. Bu sandığın altına bir sürü TNT ve bir sürü TNT olacak. <laughs> Bakalım ne yapacak. Bakalım tuzaklı sandığımız çalışıyor, güzel. Tuzaklı sandık. Bir de normal sandık koyuyorum. İçerisinde çok özel bir şey var. Elma koyalım şöyle.
Evet şimdi. Ya. Evet şimdi. Evet. Evet kayıtta. Kayıtta evet, canlıdayız. Canlıda değil de kayıttayız, kayıtta. Ya öf, yine o şakayı yapmayın, tövbe tövbe ya. Bu kanalda videoda yayınlamayacağım, en sonunda abone olmuyorlar. Ben bunu yayınlamıyorum kardeşim. Şimdi siz görürsünüz. Ben bunu yayınlamıyorum, abone değilsiniz çünkü. Siz abone değilsiniz, ben yayınlamıyorum. Yayınlamıyorum hiçbir şeyinizi. Bak abone olmamış bir de izleyecekmiş. Terbiyesiz. Neyse. Bunu yayınlamayacağım. Bu öylesine bir video işte. Boş bir video. Boş bir video. Yani çekmek ne anla. Gelin bakalım. Şimdi 1 milyon TNT vs and şey yapacağız, evet. Şimdi bu kadar TNT koyup patlatacağım. Bakalım ne olacak. Çok hızlı. Abonemiz kadar neredeyse TNT yerleştireceğim. Şu an az kaldı. Böyle bir TNT'miz oluştu. Aşırı kalın bir TNT oluşturayım bir. Bakalım ne olacak. Aşırı kalın bir TNT. Bakalım. Ben çöp müyüm? Çöp değil, bilmem. Ya. Tamam, yayınlarız. Evet, hoş bulduk. Zaten çoktan. Onu daha en baştan diyecektim. Çoktan çekiyor. Şimdi bakalım bu TNT'lere karşı dayanabilecekler mi? Bu TNT'lere karşı dayanacaklar şimdi onlar.
En ince TNT. Bakalım ne olacak. En ince TNT yaptım. Bakalım böyle bir TNT'miz var. Bakalım nasıl olacak. Bakalım. Böyle bir TNT'miz var. Oy, baya güzel oldu şimdi. Evet, kranla ban veriyorum. Evet, TNT Bloğu tarafından herkes patlatıldı. Şimdi ölmedim diyor. Tamam, ölmedin. Tamam, ölmedim biliyoruz. Tamam. Şimdi herkes ölmedi demek ya. Size bir en iyisi size bence atom bombası hazırlamalıyım, değil mi? Şimdi fiil çekerek atom bombamızı hazırlayalım. Fiil. Fiil. Nasıl yapılıyordu o işaret ya? 30 30 30 30 30 30 TNT. Dünyanın dışına.
Aman rastgele yerleri biz bir koymuyor. Bakalım bu. Evet, şimdi bu video boş video zaten. Evet. Canlı kapatılacak. Yok, canlı değil de video kapatılabilir, bilginiz olsun. Evet, VS çekecektim. Şimdi çekebiliriz. Bakalım ne olacak. Şu an zamanı durdurdum. Ama bakın zaman şimdi canlandı. TNT'ler patlayınca zaman canlanıyor. Neyse, şimdi birisinin arkasına gizlice geçip TNT yerleştireceğim. Bakalım ne yapacaklar. Şimdi izleyici moduna geçeceğim ve onların arkasına, yok izleyici değil de görünmeze geçeceğim. Şimdi görünmez olup onun gizlice trolleyeceğim. Ha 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 ha. Görünmezlik iksirimizi içelim şöyle. İçtim iksirimi. Şimdi birinin yanına yaklaşacağım. TNT koyacağım. Bakın beyaz. Altına şimdi bir tane TNT yerleştireceğimi bilmiyor. Hayır ya, kaçtı. Onun üzerinde tam da TNT patlatıyor. Burada yapıyor. Gel gel.
Evet bakalım abi. Oo, güzel patlattık ya. Neyse şimdi karışmıyorum artık. Trollememizi yaptık. Şimdi Mete Mekkan'da asla trollenmeyecek de Kuzey Poyraz ne yapıyor ya? Bakalım buna bu hiç yaralanmadı ya. Bunu yaraladım bir de. Gel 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 buraya gel gel. Gelin buraya gelin. Gelin güzelce patlatacağız sizi. Ay kaçıramadım. Yine kaçırdım şunu. Evet neyse bakalım. Sağ ol diyor bir de bak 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 bak. Şimdi bunları ne yapacağız? Şimdi buraların hepsine TNT döşeyeceğim. Hayır vermeyin hop. Bak Lost Repair'e bak. Bir de abone olmayıp like atacakmış. Şimdi yok ya yok. Ben size asıl gücünüzü göstereyim. Alın bakalım. Siz bence iyi bir KK hak ettiniz. Sizin hepinizi banlayacağım ama birkaç kişiyi banlıyorum. Gross 2 4 7.
Oyundan atmadım da neyse. Oyundan atıyorum çünkü nedeni bunun finallendiriyorum artık. Herkesi banlıyorum. Evet, herkesi banlıyorum. Videoyu sonlandırıyorum. Evet, herkes banlandı. Şimdi ah ah coşlar coşlar aman coştur ah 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 aman coştur coştur coştur. Neyse, Disiplin'in adını yazacağım. Neyse, boş ver. Videomuz bu kadardı. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.